Bizi görünce nasıl da sevinecek.
Sevinmez mi? Sana çok düşkün biliyorsun.
Hı hı. Anne, bak işte Asya orada. Asya'cığım.
Aylin!
Bir tanem.
Aylin! Seni çok özledim. Beni götürmeye mi geldin?
Canım, güzelim benim. Ben de seni çok özledim bebeğim.
Yavrum, niye oturuyordun öyle tek başına? Bak arkadaşların oyun oynuyorlar.
İstemiyorum, sevmiyorum ben burayı. Beraber eve gideceğiz değil mi Aylin?
Bak sana neler getirdik. Buradaki arkadaşlarına da hediyeler aldık. Hepsine sen vereceksin hediyelerini, olur mu?
Beni de sevsene abla. Beni de sev.
Severim tabii canım. Güzellerim. Bak, bu hediyeler sizin. Asya sizlere de verecek. Hep birlikte açacağız, tamam mı?
Canım, hepiniz ne kadar akıllı uslu çocuklarsınız böyle. Al bakalım. Al bu senin.
Hep beraber eve gidelim mi Aylin? Arkadaşlarım da gelsin mi? Ben gidersem onlar burada kalır, üzülürler sonra.
Az kaldı bebeğim.
Bunu da sen al, tamam.
Seni alacağım.
Tamam.
Arkadaşlarını da her gün görmeye gideceğiz o zaman.
Aa, burada ne varmış?
Kalmak istemiyorum ben.
Bu da senin olsun, tamam mı?
Buradaki abla dün yemeğimi bitirmedim diye çok kızdı bana. Bağırdı. Saçımı çekti.
O abla belki sana şaka yapmıştır Asya'cığım. Yoksa hiç saçını çeker mi?
Hayır. Bugün gürültü yapıyorlar diye oradaki çocukların da kulaklarını çekti, bağırdı onlara.
Tamam çocuklar, hepinize yetecek kadar var burada. Yavaş tamam. Aa, burada da bir şey daha kalmış. Hı?
Hadi Aylin. Hadi aç şu telefonu. Aç!
Esmer. Esmer burada mısın?
Ali buradayım. Dayan Ali. Dayan kardeşim.
Gitmeyeceğine söz ver.
Ben bir yere gitmiyorum. Sen de söz ver. Benle kalacaksın. Söz ver. Hadi Ali. Bırakma kendini. Benim için yap bunu. Hadi Aylin. Hadi.
Anne, o kadını bulup cezasını vereceğim. Çocuklara böyle davranmasının hesabını soracağım. Asya, o burada kalmamalı.
Aylin'cim biliyorum çok üzülüyorsun ama şu anda yapılacak tek şey bu. Az kaldı canım. Sabret biraz.
Telefonum çalıyor galiba. Sessize almıştım. Alo.
Aylin, neredesin? Ali. Ali'yi buldum. Zehirlenmiş. Hemen bir şeyler yap. Hemen.
Ne? Hemen hastaneye getir Sinan, ben de geliyorum.
Aylin hastane olmaz. Tehlikeli.
Böyle bir durumda tam teşekküllü hastane lazım Sinan.
Ali'nin hayatı tehlikede. Kimse yaşadığını bilmemeli.
Sinan, böyle yaparak hayatını daha çok tehlikeye atıyorsun. Kesinlikle hastaneye götürmeliyiz. Başka türlü nasıl yardımcı olabilirim söyler misin bana? Hastaneden başka yer olmaz Sinan. Ali'nin yaşaması için.
Neresi olabilir? Neresi olabilir? Allah kahretsin!
Alo. Alo Sinan. Beni duyuyor musun? Hastaneden başka yer olmaz diyorum.
Camcı babanın yerine gel. Ne gerekiyorsa al, oraya getir. Hemen Aylin. Fazla vaktimiz yok.
Sinan? Alo Sinan. Allah kahretsin, kapattı.
Neler oluyor kızım?
Benim gitmem lazım anne. Acil bir hasta gelmiş. Sen taksiyle dönebilir misin lütfen? Nalan hemşire, hazır mı bütün istediklerim? Vereceğim adrese hemen git. Çabuk ol, çok çabuk. Zehirlenme vakası. Sen ilk müdahaleyi yap. Trafik çok sıkışık. Ben de hemen geliyorum. Yazıyor musun? Adresi veriyorum. Tamam. Hadi, hadi. Allah'ım yardım et. Yetişmem lazım, hadi.
Ne oluyor kardeşim? Yürümüyor işte ya. Hayret bir şey ya.
Geç kalacağım, olamaz.